Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle Minecraft P'yi nasıl uzaktan oynayabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle hmm, ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Ben şuradan kaydettiğim şeyleri de sileyim. İlk önce Mobizen'den şunları bir sileyim. Sileyim. Kayıt vardı. Onu sildim. Şuradan kaldır. Ha. Şimdi arkadaşlar. E, arkadaşlarınızla uzaktan oynamak istiyorsanız öncelikle hepinizde Minecraft'ın aynı sürümü olmalı. on iki nokta bir, on bir nokta birde oynayacaksınız. E, on bir nokta bir alfa olması lazım. Olmazsa olmaz. Şimdi arkadaşlar ilk önce ayarlara giriyorsunuz uzaktan oynamak için. Şuradan Er Ergün, benim soyadım Ergün, Ergun diye yazıldı. Bizim internet modemi. Buna tıklıyorsunuz. I P adresini görüyorsunuz arkadaşlar. Altta I P adresi olarak ne yazıyor? yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta iki nokta elli diyor. Hmm, bunu arkadaşınıza WhatsApp'tan e, ya da Skype'tan veriyorsunuz. Ben şimdi Soykan diye bir arkadaşım var. Soykan'la birlikte oynayacağız. Bu adresi arkadaşınıza veriyorsunuz. Arkadaşınız Minecraft'a giriyor. Direkt buradan new, hani C G nokta L B S G falan var ya, oradan buraya giriyorsunuz. I P adresi. Orada da hatırlarsanız I P adresi yazıyordu. Buraya hemen yüz doksan, bak ben kaydetmişim. yüz doksan bunu yazıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşınız porta ellemiyorsunuz. Arkadaşınız ismi ne yazdıysa onu yazıyorsunuz. Atıyorum ben Serkan yazamadım. Serkan ile video. Attım. Serkan ile video. Arkadaşınız bunu add server diyor. Tabi burada e, böyle yazılar çıkması yerine benim Minecraft ismim çıkacak. Ve benim bir e, map'e girmem lazım. Atıyorum bir server'e girmem lazım. Hemen şuradan hmm, düz olsun. Böyle kuruyorsunuz. Arkadaşınız orada Kaptan Ensar yazısını görünce ya da başka isminiz varsa onu görünce giriyor. Ee, Antalya'da olsun, nerede olursa olsun buraya geliyor. Ee, bunu yan yana yapmanıza hiçbir hiç gerek yok. Hmm, bu videoyu zaten şimdi atacağım. Ee, böyle uzaktan oynanıyor arkadaşlar.
Ama ben aşağı düştüm ve ölmedim. Böyle uzaktan arka- oynanıyor arkadaşlar. Ee, eğer siz de e, arkadaşınızla oynamak istiyorsanız e, böyle yapın. Mesela arkadaşlar hani diyorsunuz ki uzaktan oynuyoruz ama ben arkadaşımın sesini nasıl duyacağım? Nasıl duyacağım? Kendisini görmeyeceğim ama sesini nasıl duyacağım? Ve ona video nasıl çekeceğim? Şöyle arkadaşlar, Skype'i indireceksiniz ya da her neyse başka bir şey. Görüntülü arama değil, başka bir şey indireceksiniz. Açacaksınız normal arama. Sonra hani şu e, telefonlarda olur ya orta tuş, orta tuş. Ona tıklıyorsunuz ve çıkıyorsunuz. Oyuna giriyorsunuz. Onun sesi hala sizde olacak. Öyle bir durum var. Öyle yapıyorsunuz. Arkadaşının sesini e, du- duyabileceksiniz öyle. E, bu durumda böyle. Ben de buraya ne yaptığımı bilmiyorum. Bir şey yapıyorum ama. Evet, çok şekil bir şey yaptım. Mezarlık. Her neyse. İşte arkadaşın sesini duyuyorsunuz. E, atıyorum hmm, Skype'ten yazıyorsunuz. Kanka gel video çekelim. Mesela ben Soykan'la video çekmeyi düşünüyorum. Hatta çekeceğim de. E, tabi görüntülü değil. Hmm, görüntülü açarsam zaten çıkarsam direkt görüntülü aramayı iptal eder. O yüzden normal arayacaksınız. Şu bakın. Tıkladığım tuş var ya, hemen buradan çıkıyorsunuz. Burada hani widget'larda bu açtığınız uygulama kalıyor. İşte o tuş. Mesela atarım. Bende Skype var yani. Atarım. Ben hatta Skype'a girerim. Skype'a girsin. Hı, girdim. Ee, atıyorum Soykan. Biz bunu geçen gün konuştuk. Geçen e, konuştuk. Atarım ben buradan o adresi veririm. Ve Soykan bunu girer. Beni görür ve server'a girer. Nerede olacağı önemli değil arkadaşlar. Ee, uzaktan nasıl oynanıyor onu da gösterdim. Artık daha ne istersiniz bilmem. Ee, şunları da bir iptal edeyim. Ee, uzaktan böyle oynanıyor. Gerçekten de kolay bir yöntem. Kendinize iyi bakın arkadaşlar ve hoşça kalın. Evet, yanlış bir yere girdim. Ayarladım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar ve hoşça kalın. Kapanışımı yapıyorum. Hoşça kalın.